Değerli başkan, hoş geldiniz şehrimize tekrar. Misafirperverliğiniz için Cluj'daki, Romanya'daki misafirperverlik için tekrar teşekkür etme fırsatı buldum. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Orada bizi çok iyi misafir ettiler. Biz de burada elimizden geldiğince onları misafir etmeye çalışıyoruz. Absürt sorular olmuş. Bizim için o tür soruların hiçbir önemi yok. Biz Cluj Kulübü'nün bize karşı olan muhabbetine, dostluğuna bakıyoruz. Gerçekten onlara da her anlamda teşekkür ediyoruz. Yani kendilerini bu tür sorulara maruz kaldıkları için veya biz bu tür soruya maruz kaldığımız için kendilerinden herhangi bir rahatsızlığımız olması söz konusu değil. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Güzel düşünceler ve misafirperverliği için.
Domnule președinte, în primul rând mă bucur că am avut ocazia să ne cunoaștem. Felicitări pentru rezultatele pe care le-ați avut până acum.
Diyor, öncelikle size teşekkür ediyorum her şey için ve sizi tebrik ediyorum aldığınız sonuçlar için.
Ne-am simțit la Sivas ca și la noi acasă, la Cluj. Un oraș frumos, un oraș mare, un oraș cu oameni ospitalieri și ne bucurăm enorm că am ajuns ca să fim în aceeași grupă pentru a ne cunoaște și a avea o cooperare și în viitor.
Öncelikle diyor biz Sivas gibi bir şehre geldiğimiz için çok mutluyuz. Sivas'ta kendimizi Cluj'da gibi hissettik. Sivas halkının ve <clears throat> Sivas Kulübü'nün bize göstermiş olduğu misafirperverlik gerçekten takdire şayan. O yüzden biz burada kendimizi çok iyi hissettik yani ve bunun için de size teşekkür ediyoruz. Ve sizinle aynı grupta olduğumuz için de kendimizi şanslı hissediyoruz.
Îmi cer scuze în numele românilor, în numele presei din România, în numele oamenilor de fotbal din România pentru întrebările inoportune care au fost adresate și, așa cum vă spuneam, puteți să fiți mândru de ceea ce aveți în Sivas și în Turcia și când ne vom întoarce acasă vom avea numai cuvinte de laudă.
Diyor ki ben Romanya basını, Romanya spor camiası adına sizden özür diliyorum gazeteciniz hani hakaret sayabileceğimiz soru yüzünden. Ve o yüzden de biz rahatsız duyduk ve Romanya halkı adına sizden özür diliyoruz. Romanya spor basını adına sizden özür diliyoruz. Ve biz Sivas gibi büyük şehire geldiğimiz için çok da mutluyuz. Sivas gerçekten güzel bir şehir. Çok beğendik. Büyük bir şehir. Ve biz Romanya'ya döndükten sonra biz sizler hakkında çok da güzel sözler sarf edeceğiz. Bunun rahatlıkla söyleyebiliriz.